Günde yüzlerce kişinin uğrak yeri olan ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açılan Millet Bahçesi'ndeki lavabo görüntüleri tepkilere yol açmıştı.
Samsun Millet Bahçesi'nde bulunan tuvaletlerin hali. Yaklaşık 3 gündür bu halde. Daha öncesini bilmiyorum. Herhangi bir dezenfektan, herhangi bir şey yok. Buraya yüzlerce kişi, binlerce kişi gelip gidiyor. Çocuklarıyla gelip gidiyor. En ufak bir ilgili yok.
Dün gelen tepkiler üzerine bugün de Millet Bahçesi'ndeki lavaboları kontrol etmeye geldik. İşte görüldüğü gibi dün gelen tepkilerin üzerine lavabolar oldukça hijyenik bir şekilde temizlenmiş durumda. Dün yaptığımız haber üzerine Millet Bahçesi'nde bulunan lavabolar oldukça hijyenik bir şekilde temizlenmiş ancak Covid-19'a karşı herhangi bir dezenfektan veya temizlik malzemesi bulunmuyor.